Konargöçer yaşam tarzı. Bu sadece bir hayatta kalma şekli değildi, hayır. Bu aynı zamanda koca koca imparatorluklar kuran bir motordu. Hadi gelin Avrasya bozkırlarından fışkırıp dünyayı yeniden şekillendiren bu gezgin halkların gücünün sırrı neymiş hep birlikte bakalım. Peki madem öyle en temel sorudan başlayalım. Hiç şehriniz yoksa nasıl olur da bir imparatorluk kurarsınız? İşte bu sorunun cevabı bildiğimiz bütün o yerleşik düzen algısına tamamen meydan okuyan bir yaşam tarzında gizli. Şimdi her şeyin başladığı o yere gidelim. Avrasya bozkırlarına. Gözünüzün önüne getirin. Ucu bucağı olmayan otlaklar, devasa bir gökyüzü ve gerçekten de acımasız iklim koşulları. Yani öyle bildiğimiz anlamda tarım yapmak burada neredeyse imkansız. E durum böyle olunca bu coğrafya size tek bir seçenek sunuyor. Sürekli hareket halinde olacaksınız. Yani asıl olay toprağı ele geçirmeye çalışmak falan değil, toprağın ritmiyle, doğanın kendisiyle birlikte hareket etmek. İşte bu zorunluluk belki de tarihin gördüğü en dayanıklı, en uyumlu kültürlerden birini yarattı. Peki iyi güzel de bu sürekli hareket halindeki yaşam nasıl bir sistemle işliyordu? İşte şimdi konargöçer sisteminin o ince detaylarına, aslında ne kadar organize bir yapı olduğuna yakından bakalım. Bakın, konargöçerlik dediğimiz şey öyle rastgele bir göçebelik değil. Çok daha fazlası. Bayağı planlı programlı bir sistem. Yazın hayvanlar için serin olan yaylalara çıkılıyor, kışın da korunaklı kışlaklara iniliyor. Tam bir mevsimsel döngü. Hatta bu terimin kendisine ilk kez Taryat yani Terahin kitabesinde rastlıyoruz, o kadar köklü bir kavram. Evet, biliyorum, günlük hayatta göçebe ile konargöçer kelimelerini sık sık birbirinin yerine kullanıyoruz ama aslında aralarında çok temel bir fark var. Şöyle düşünün, göçebelik sürekli ve biraz da düzensiz bir kaynak arayışı. Nerede otlak varsa oraya gidilir. Ama konargöçerlik, iki belirli nokta arasında işleyen stratejik planlı bir yıllık döngü. Kısacası biri arayış, diğeri ise tam bir sistem. Peki bu müthiş sistemin çarkları nasıl dönüyordu, ekonomisi neye dayanıyordu? Bir numarada tabii ki at var. At onlar için her şeydi. Ulaşım aracı, savaş makinesi, hatta bir statü sembolü. Hemen arkasından koyun geliyordu. Resmen yürüyen bir servet. Hem yiyecek, hem yün, hem de ticaretin ana kaynağı. İşte bu ikisinin yanına demircilik gibi ustalıkları ve yerleşik komşularla yapılan ticareti de ekleyince karşınızda Bozkır'ın o dinamik ekonomisi. Şimdiye kadar büyük resme baktık. Hadi şimdi zoom yapalım, biraz daha detaya inelim ve bu kültürün tam kalbine, yani yurt dediğimiz o meşhur çadırın içine girelim. Çünkü aile hayatının merkezi, her şeyin yaşandığı yer tam olarak burasıydı.
Dışarıdan bakınca belki basit bir çadır gibi görünebilir ama sakın aldanmayın, bir yurdun içi inanılmaz derecede düzenliydi. Kapıdan içeri girdiniz diyelim, tam ortada sizi ocak yani korluk karşılıyor, hem yemek hem de sıcaklık için. Başınızı sola çevirdiğinizde atların koşum takımları gibi eşyaları, sağda ise yiyeceklerin depolandığı bölümü görürdünüz. Yerde yumuşacık halılar, kilimler, misafirler için de kerevet denen özel sedirler her zaman hazırdı. Yani her şeyin bir yeri, her şeyin bir anlamı vardı. E peki bu yurtlarda sofraya ne konuyordu, ne yiyip içiyorlardı? Menü tahmin edeceğiniz gibi et ağırlıklıydı. Yahni, tutmaç gibi yemekler çok yaygındı. İçecekleri ise meşhur kımız, yani fermente edilmiş kısrak sütü. Kıyafetleri de tam bu yaşama uygundu. Ayaklarında deri çizmeler, pantolonlar ve tabii ki başlarından hiç çıkarmadıkları o ikonik şapkaları, yani börk. Düşünsenize, böylesine zorlu bir yaşam tarzı, böylesine sert bir doğa. Kaçınılmaz olarak ortaya ne çıkarır? Elbette sürekli zinde, inanılmaz dayanıklı ve doğuştan savaşçı bir toplum. Sanki doğanın kendisi onları birer savaşçı olarak dövmüş, şekillendirmişti. Aslında şu söz her şeyi özetliyor. Konar göçer toplumunda eli silah tutan herkes askerdi. Bakın bu çok önemli. Yani asker diye ayrı bir sınıf yok. Ordu kim mi? Ordu, milletin ta kendisi. İşte bu da onlara akıl almaz bir askeri güç veriyordu. Bu muazzam askeri gücün arkasındaysa gerçekten dahice tıkır tıkır işleyen bir sosyal yapı vardı. Bir zincirin halkaları gibi düşünün. En küçük halka oguş, yani aile. Aileler birleşiyor, urukları yani sülaleleri oluşturuyor. Sülaleler bir araya gelip boy oluyor, boylar birleşip budun yani milleti meydana getiriyor ve en sonunda bu millet de devleti yani ili kuruyor. Aileden imparatorluğa uzanan mükemmel bir yapı. Peki bu savaşçılar nasıl yetişiyordu? Eğitim daha çocuk yaşta başlıyordu. Çocuklar resmen at üzerinde doğup büyüyor, ok ve cirit kullanmada inanılmaz bir ustalık kazanıyorlardı. Güreş ve gökbörü gibi sert sporlarla da sürekli kendilerini sınıyorlardı. Ve tabii ki o efsanevi Turan taktiği. Hani şu meşhur sahte geri çekilme numarası. Önce kaçar gibi yapıp düşmanı peşinize takıyorsunuz, sonra bir anda dönüp pusuya düşürüyorsunuz. Yerleşik orduların bu taktik karşısında neredeyse hiç şansı olmuyordu. Tamam, savaşçıları, yurtları, sosyal yapıyı gördük. Şimdi yeniden zoom out yapalım ve bu hareketli halkların dünya tarihini nasıl kökünden değiştirdiğine, yani o büyük göçlere bakalım. Peki bu devasa insan kitlelerini harekete geçiren neydi? Aslında tek bir sebep yok. Düşünün, bir yanda iklim değişiyor, otlaklar azalıyor. Diğer yanda içeride nüfus artıyor, boylar arasında rekabet kızışıyor. Bir de Çin gibi dev komşulardan gelen baskı var. Bütün bunların üstüne bir de yeni topraklar fethetme tutkusunu ekleyin. İşte bu itici ve çekici güçler birleşince o büyük dalga başlıyordu.
Ve bu hareketin sonuçları kelimenin tam anlamıyla kıtaların kaderini değiştirdi. Mesela üç yüz yetmiş beş yılında Hunlar batıya bir yürüdü, bütün Avrupa'yı yerinden oynatan o meşhur kavimler göçü başladı. altıncı yüzyıla geliyoruz, bu kez Avarlar Orta Avrupa'da dev bir imparatorluk kuruyor. onuncu ve on birinci yüzyıllarda ise Oğuz Türklerinin göçüyle İran'da ve Anadolu'da kurulacak olan o büyük imparatorlukların temelleri atılıyor. Resmen bir domino etkisi. Ama sakın bu anlattıklarımı sadece eski bir tarih dersi sanmayın. Bu hikaye bitmedi. Bu binlerce yıllık gelenek bugün Anadolu'da sarı keçili yörükleriyle hala nefes alıp veriyor. Onlar bu kadim kültürün yaşayan kanlı canlı mirasçıları. Ve şimdi bu bölümü aklımızda bir soruyla bitirelim istiyorum. Şöyle bir düşünün. Bu kadim, hareketli kültürün hangi izlerini, hangi parçalarını bugün kendi hayatımızda, etrafımızda hala görebiliyoruz? Belki de misafirperverliğimizde, mutfağımızda, hatta kullandığımız kelimelerde. Bıraktıkları miras sandığımızdan çok daha yakınımızda olabilir.